Bir e-ticaretçi için en büyük, en kuvvetli bir hook'la başladım. Ciromu göstererek satışımı gösterdim. yüz sekiz bin T L'lik bir satış. Peki dostlar, serüvenimi biraz bahsedeyim. Önceki videoda birkaç şeyden konuşmuştum. Onu da izlemediysen bence direkt izlemelisin. Lakin bugünkü videoda biz nasıl bir yol izledik ve bir hafta on gün süre içinde biz bu paraları yaptık. Şimdi arkadaşlar, tedarik olayını hala tam çözememiş olsak da dün itibariyle, yani bugün itibariyle reklamlarımızı kazanan kreatifleri tekrardan açtık. En yüksek getiren R O A S'ları C B O olarak ölçeklemeye başladık. iki bin T L'lik iki tane kampanyayla, yani toplamda günlük dört bin T L'lik bir bütçeyle. Şu anda R O A S'lar açıkçası düşük, lakin sepete eklemeler çok yüksek. Sepete ekleme oranı şu anda yedi buçuk, ulaşılan ödeme beş ve tamamlanan ödeme, e, bir nokta beş civarında falan. Bunun sebebi ise şu. Biz yüksek ciroyu yaptığımızda, yüz bin T L'yi yaptığımızda, eğer Türkiye için satıyorsan kapıda ödeme. Kapıda ödeme arkadaşlar, anlayamadığım, ticaretin içine girdikten sonra insanların bu kadar talebinin olduğunu bilmediğim yeni bir, e, deneyimdi benim için. Kapıda ödeme insanlar tarafından çok tercih ediliyor. Birçok müşteri kapıda ödeme tercih ediyor ve kapıda ödeme ile alışveriş yapmak için yüz elli T L gibi bir kargo ekstra ücret ödemeye çok okeyler. Bu benim direkt birebir deneyimim. Türkiye'de satış yapmak isteyen insanların hepsi kapıda ödemeye aslında belli bir noktada muhtaçlar. Kapıda ödeme olmadan da alınan ürünler var mı? Var. Lakin burada ihtiyaç, ürünün kalitesi gibi bambaşka metrikler giriyor. Lakin genel olarak kapıda ödeme veya Trendyol'da bir mağaza oluşu insanlarda birebir direkt bir güven sağlıyor ve insanlar diyor ki ne kaybedeceğim, ürün hoşuma gitti, kapıda kargocunun bana verdiğinde görürüm, beğenirsem ya nakit şeklinde ya kart şeklinde alırım diyor ve ona göre risksiz bir alışveriş tamamlıyor. Sen de kara kara düşünüyorsun. Test ederken kapıda ödemenin açılması hızlı test için önemli olduğunu düşünüyorum. Lakin kapıda ödeme yanıltıcı da olabiliyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü bazı insanlar sırf kapıda ödeme, e, olduğu için sipariş veriyor meraklarını gidermek için ve iade olasılığın da artmış oluyor. Bu yüzden arkadaşlar başlık dropshipping öldü.
Ve benim yüz bin T L'lik nasıl yaptım bu satışı kısmıyla alakalı. Neden dropshipping yaparken ben kapıda ödemeyi açmıştım. Lakin bambaşka bir yol izledim. Yani normal bir yol izlemedim. Tehlikeli bir yol izledim. Neyse ki çok şükür patlamadım. Yani şu anda on sipariş atıyorum. Aldıysam kapıda ödemeyle dokuzunun ödemesini kılçıksız bir şekilde aldım. Akıllıca bir strateji uyguladım. Lakin bu stratejiyi genel olarak paylaşmıyorum. Çünkü riskli. Yani kimsenin günahını almak ya da başını derde sokmak istemiyorum. Dropshipping yapmanın en büyük sıkıntılarından biri bu. Zaten yirmi günlük bir kargo süresiyle uğraşıyorsun. Kapıda ödeme açamıyorsun. Müşterilerin alışkanlıklarına hitap eden bir durum değil dropshipping. Lakin dropshipping yapmadan da bu serüvene başlaman mantıksız. Biz bu mağazada neden bir hafta içinde yüz bin T L yaptık? Diğer dropshipping mantıklarından bambaşka bir mantık uyguladık. Trendyol'da aynı ürün, aynı ürün Trendyol'da üç yüz T L'ye satılıyor arkadaşlar. üç yüz T L. Biz bunu sekiz yüz T L'ye pazarladık. Pazarlama, güzel reklam kreatifi, sağlam bir Instagram, bol bol, e, etkileşimin olduğu bir Instagram ve patlamış videoları olan bir Instagram. Hayvan ürünü, bu arada pet ürünü diyelim. Yanına güzel bir bundle yaptık. Bir tane hediyeyi uyguna getirdik. Trendyol'da otuz T L'ye satılan ürünü on beş T L'ye tedarik ettik. Ve üç yüz T L'lik ürünü biz yüz elli T L'ye, e, çektik. Ve bu şekilde de ilerledik. Bu şekilde de stoklu aslında satış yapmış olduk. Tedarik kısmındaki sıkıntıları bir önceki videoda anlatmıştım. Şu anda tekrardan reklamları aktif ettik. Çünkü inanıyoruz ki bu üründe bir potansiyel var. Bir haftada yüz bin T L'lik yapmış bir üründe potansiyel var. Lakin bambaşka stratejiler deniyoruz. Şu anda kapıda ödeme kapalı. Kapıda ödeme kapalı olduğu için bizim, e, satın alımları tamamlamamız aşağıya indi. Lakin yine bugün beş bin T L'lik bir satış yaptık. E, iki bin, dört bin T L'lik, e, bir reklam kampanyası açtık. Ama sadece şu anda ben bu videoyu çekerken baktığımda iki bin T L'lik, e, bir reklam harcamamız olmuş. Ürün maliyetimiz zaten düşük. E, bu yüzden de hala kârda getiriyor. Lakin R O A S eski R O A S'lara göre üç dörtten ziyade şu anda bir nokta yetmiş sekiz, bir nokta seksen civarına takılıyor. Bizi kurtaran R O A S, yani başa baş R O A S'ımız ise bir nokta otuz beş. Bunun da bilgisini vermek istiyorum.
Ee, bu şekilde bahsetmek istedim. Bizim izlediğimiz yol buydu ve bu şekilde bir yol izledik. Ee, bu yüzden de yolumuz tamamen buraya kaydı. Dropshippingçilerden farklı olarak böyle bir yol izledik çünkü dropshipping'deki olaylar benim başımı çok ağrıtıyordu. Dropshipping zayıflamaya başladı Türkiye'de. Onu söyleyebilirim. Ee, çok akıllıca stratejiler uygulamak gerekiyor. Yeni başlayan birçok insanın hevesi bence bu noktada kırılıyor. Çünkü öğretilen sistem bu. Ee, kapıda ödeme gerçekten Türk satıcıları ve alıcıları için çok önemli bir unsur. Hızlı kargo çok önemli. Trendyol faktörü çok kuvvetli Türkiye'de satmak isteyen insanlar için. Yurt dışında satmak istiyorsan da yine Akdeniz ülkelerinde, İspanya, İtalya gibi ülkelerde kapıda ödeme alışkanlığı mevcut. Bu yüzden yine aslında o ülkeleri satmak istesen problem olabilir. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Genel olarak Akdeniz ülkelerinde kapıda ödeme mevcutken daha kuzey ülkeleri veya İngiliz Krallığı'na ait ülkeler e, direkt kapıda ödemeyi seçmeden kartıyla ödeme yapabiliyor. E, bunun da bilgisini vermek isterim. Biz böyle bir yol izledik. Bu şekildeydi. Sizlerle dürüst bir şekilde paylaşmak istedim. Bugünkü video bu kadar olsun. E, herkese bol şans, bol kazançlar.